Zengin saçı böyle olur.
Evet, değil mi? Senin, senin, senin bak.
Saçlarım öne gelmiyor bak.
Öne gelmiyor benim saçlarımda.
Ben, benimkisini, sen benim eteğimi çok sevmişsin.
Hmm.
Çünkü benimkisi altındanmış. Ne ben partiye gidiyormuşum. Sen de partiye gitmek istemişsin ama gidemezmişsin.
Ben partiye gidiyorum.
Ama sen gitmeyecekmişsin çünkü yar anne annesi annenin yanına gidecekmişsin. Don't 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 ini bini jabı. Sen içeride demiş. Bebeğim hadi buraya içeri gel.
Nilay bize bebeğini gösterir misin Nilay?
Anne oynuyor.
Tamam, bir gösterir misin yüzünü falan? Ne yapıyorsun şu an sen?
Burada küpeleri var.
Bebeğim.
Bir tanesi sanki kaybetmiş. Aa, küpelerini takıyor. Ben de kendi kim böyle göstereyim.
Nerede?
Biraz.
Küpe.
Aa çıktı.
Küpesi nerede?
Kaybettin mi? <laughs> Buldun mu?
Burada.
Bir şu bebeğin yüzünü bir gösterir misin?
Buldu.
Çok merak ettik yüzünü artık.
Evet ben de çok merak ettim.
Bakalım. Oo, onunki renkli renkli Hilal'inkisi, Nilay'ınkisi de değil mi?
Ama oynuyorduk biz.
Efendim? Oynayın tamam. Ben de sizi çekiyorum şu an.
Tamam. O giydi.
Şimdi
Senin bebeğin nereye gidiyor Nilay? Küpelerini de.
gezmeye gidiyor.
Ama Nilay'ın bebeği fakir.
Küpelerini de.
Benimkisi zengin.
Ne?
Tabii.
Zengin fakir mi oynuyorsunuz?
Evet.
O, o oyun nasıl bir oyun öyle?
Ee, çizgi filmde gördüğüm oyunlarda.
Hmm.
Ben zenginim, Nilay fakir.
Zengin fakir, zengin fakir nasıl oluyor ki?
Zenginin, zenginin saçı böyle olur. Fakir saçı böyle.
Neyi?
Eski gibi. Bak zengin.
Eski gibi mi? Yo, onda çok güzel sanki saçları.
Hayır. Bak benim, ben zenginim, o fakir.
Sen saçlarını mı yaptırdın zengin olduğun için?
Evet. Ne saçlarını daha hala eski saçlarında duruyor.
Hmm.
Ben daha yeni saç yaptırdım. Bir de uzun. Nilay'ınkisi çok kısa.
Anladım.
Bak. Ben zengin olduğum için partiye girebilirim. Onun parası olmadığı için partiye gidemem.
Nilay tabii ki her zamanki gibi yine boğazının derdinde. Oynamak yerine. <laughs> Nilay. Şu boğazını bırak artık, yemeği içmeyi bırak artık.
Nilay! Bakın böyle parti kızı.
Evet, çok güzel.
Benimkisimin adı, benimkisimin adı parti kızı. Parti kızı.
Nilay açalım mı? Ver istersen açalım, dişlerini açma.
Anne, bunun adı yazıyor mu ki? Adı. Adı Barbie. Adı Barbie.
Barbie.
Çünkü burada yazıyor.
Sen kendine başka bir isim koyabilirsin. Onun adı Barbie ama
Parti kızı.
Bir isim parti kızı.
Bak. Çünkü parti gibi şey var.
Benim de benim adım Kobalt.
Evet. Ne?
Koysun.
Kızlar diye bir şey gidiyor işte.
Koysun adını.
Tamam.
Ben koyacağım. Bunun Barbie.
Tamam, sen koy adını. O Barbie'nin adını sen koy.
Benim, benim ikisimin adı parti.
Benim adım
Benim ikisimin adı Barbie olsun ya.
ben
Tamam.
Barbie daha güzel yakışıyor.
Aldarsın.
Tamam.
Parti kızı olmaz. Benimkisinin saçı böyle kıvırcık gibi bir şey yaptırdım. Nilay'ın saçı böyle hala eski gibi. Artık kıvırcık saçı azalmaya başlıyor. Benimkisi daha çok gibi.
Hayır, benim daha çok. Bak.
Ama ama sen fakirsin.
Bence ikiniz de çok güzel. Ve siz bir bay bay yapın, hadi kapatalım artık videoyu.
Ama bay bay.
Bebekleriniz bir bay bay yapsın.
Bay bay.
Siz sonra devam edin oynamaya yine.
Bay bay.
Bye bye.
Bay bay arkadaşlar.
Bye bye arkadaşlar. Bize kanallarını alın.
Abone olun.
Bize abone... <laughs> Ne olsunlar bize?
Abone olun.
Abone olun.
Abone olun.
Biz daha çok video çekelim. Değil mi? Abone olun. Biz daha çok video çekelim.